Çocuklar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tam kare sayıların karekökleri. Derslik nokta com yazarlarından Yakup Akar hocamızın hazırlamış olduğu konu özetiyle devam edeceğiz. Karekök alma nedir? Bir kenar uzunluğu verilen karenin alanını bulmak için kenar uzunluğunun karesini almıştık. Peki alanı verilen karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için nasıl bir işlem uygularız? Karenin bir kenar uzunluğundan karenin alanını bulmaya kare alma işlemi, karenin alanından bir kenar uzunluğunu bulmaya karekök alma işlemi denir. Yani verilen bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemi karekök olarak, karekök alma olarak isimlendirilir. Karekök ifadesi şu sembolle gösterilir. Bunu bol bol kullanacağız. Karekök otuz altı. Karekök otuz altı ifadesi karesi otuz altı olan sayıyı bulma işlemidir. altının karesi otuz altıdır. Kök otuz altı da neye eşittir? altıya eşittir. seksen bir. Kök içerisindeki seksen bir neyin karesidir? seksen bir neyin karesidir? dokuzun karesidir. Yani kök seksen bir dışarıya dokuz olarak çıkar. altmış dört sayısı neyin karesidir çocuklar? sekizin, yani kök altmış dört neye eşit olur? sekize eşit olur. Kare alma işlemi ile karekök alma işlemi birbirinin tersidir. Şimdi gelelim aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulalım. Kök yirmi beş. yirmi beş neyin karesidir? beşin karesidir. Karekök içerisinde kırk dokuz ne olarak dışarı çıkar çocuklar? yedi olarak dışarı çıkar. Kök yüz dediğimiz ifade on olarak çıkar. Kök yüz kırk dört dediğimiz ifade, ifade on iki olarak çıkar. ikinin karesi. Biz, biz bu ifadeyi kök dört olarak da yazabiliriz. Kök dört de neye eşittir? ikiye eşittir. on beşin karesi. Biz bunu direkt on beş olarak da dışarıya çıkarttırabiliriz. Alanı dokuz santimetre kare olan karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir demiş. Alanı dokuz hemen karemizi çizelim. Alan eşittir dokuz ise ne olması lazım bir kenarının? Kök dokuz olması, yani üçe eşit olması gerekir. Bu da ne yapar? üç çarpı üçten alanımız dokuz olarak gelir. Alanı yüz yirmi bir olan karesel bölgenin çevre uzunluğu kaçtır demiş. Hemen karemizi çiziyoruz çocuklar. Alanımız yüz yirmi bir ise bir kenarımız ne olacak? Kök yüz yirmi bir, yani on bire eşit olur. Çevre dediğimizde de çevresi de on bir tane, şey, e, dört tane on bir, on bir, on bir, on bir ne yapar? Çevremiz kırk dörde eşit olur.
Bir sayma sayısının karesi olan sayılara tam kare sayılar denir. En çok bizim işimize yarayacak olan birden yüze kadar olan tam kare sayılar bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz gibi sayılar tam kare sayılar olarak isimlendirilir. Bu ifadeler kök dışına tam sayı olarak çıkabilir. Kök bir, bir olarak, kök dört, iki olarak, kök dokuz, üç olarak, kök on altı, dört olarak gibi gibi. Benden size tavsiye bu sayıları yirmi beşe kadar, hani yirmi beşin karesi olan altı yüz yirmi beşe kadar ezberlemenizde fayda var. Onları da videonun sonunda yazarım bir kenara. Onları da not alırsınız. Sayılardan hangileri tam karedir? Bu sayıları siz ezbere biliyorsanız, eğer yirmi beşin karesine kadar olan sayıları ezbere biliyorsanız işleminiz çok çok kolay olur. yüz altmış dokuz bir tam kare sayıdır. Kimin karesidir? on üçün karesidir. yüz doksan altı bir tam kare sayıdır. Kimin karesidir? on dördün karesidir. iki yüz elli altı bir tam kare sayıdır. Kimin karesidir? on altının karesidir. yirmi bir tam kare sayı değildir. iki yüz on altı bir tam kare sayı değildir. iki yüz yirmi beş bir tam kare sayıdır. Kimin? on beşin karesidir. yüz on bir sayısı bir tam kare sayı değildir. yüz yirmi bir sayısı tam kare bir sayıdır. on birin karesidir. Şunları şöyle yazayım. Devam edelim çocuklar. Karenin alanı, karenin bir kenar uzunluğu. Şimdi karenin alanını kök içerisine aldığımızda karenin bir kenar uzunluğunu verecektir. Karenin alanı negatif değer alamayacağı için karekök içine negatif sayı olamaz. Sıfırdan büyük sayılar olabilir. Eksi yani negatif sayılar olamaz. Karenin bir kenar uzunluğu negatif değer alamayacağı için bir sayı karekök dışına negatif olarak çıkamaz. otuz altı sayısı eksi altının da karesidir. Fakat kök otuz altının değeri eksi altı değil artı altıdır. Devam edelim. Yani karekök dışına negatif olarak sayı çıkmaz. Ama şöyle bir şey olursa, şunu şöyle ayıralım. Bu ifade neye eşittir çocuklar? altıya eşittir ve bu ifadenin önünde de eksi varsa eksi altı olarak yazılabilir. Mesela kök on altı sayısı dörde eşittir. Önünde de eksisi var. Eksi dört olur. Kök dokuz sayısı üçe eşittir. Önünde de eksisi var. Eksi üç olur. Kök dört sayısı dışarıya iki olarak çıkar. Eksi kök dört diye bir ifademiz yoktur.
Şimdi eğer kök içerisindeki sayı eksi yedinin karesi ise nedir çocuklar bu? Eksi yedinin karesi parantezli karesi ise ne olarak çıkar bu? kırk dokuz olarak yazılabilir. E, kök kırk dokuz da niye eşittir? yedi tama eşittir. Aynı şekilde burada da eksi sekizin karesi altmış dörde eşittir. Bu da dışarıya sekiz tam olarak çıkar. Büyük sayıların karekökünü bulurken sayıları asal çarpanlarına ayırıp ikişer ikişer gruplandırırız. dört yüz kırk birin kaça eşit olduğunu bulalım demiş. Şimdi çocuklar burada benden size nazen tavsiye dediğim gibi yirmi beşe kadar en çok kullanılan sayılar yirmi beşe kadar olan sayılardır. E zaten ona kadar sayıların karelerini biliyorsunuz. Ondan sonrasında geri kalan on beş on altı sayıyı da ezberlediğinizde herhangi bir sıkıntınız kalmaz kareköklü sayılarla ilgili. Şimdi dört yüz kırk biri yazdık. Rakamları topladığımızda dokuz yapıyor. Yani üçe bölünebilen bir sayıdır bu. üçe böldüğümüzde yüz kırk yedi, üçe böldüğümüzde kırk dokuz, yediye böldüğümüzde yedi, yediye böldüğümüzde bir. Yani bu ifade kök içerisinde üç çarpı üç çarpı yedi çarpı yedi anlamına gelir. E, iki tane üç dışarıya ne olarak çıkar çocuklar? üçün karesidir bu ifade. Yani üç olarak çıkar. E, iki tane yediden ne olacak? Dışarıya çıkacak ve üç üzeri bir çarpı yedi üzeri birden yirmi bir olarak yazılabilir. Aşağıya inelim. Şimdi altı yüz yetmiş altı neyin karesiymiş bakalım. ikiye böldüğümüzde üç yüz otuz sekiz, ikiye böldüğümüzde yüz altmış dokuz. Artık ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünmez, yediye bölünmez. Kime bölünür? on üçe bölünür, on üç olur. on üçe bölünür, bir olur. Yani kök içerisinde altı yüz yetmiş altı sayısı çocuklar eşittir. Kök içerisinde iki çarpı iki çarpı on üç çarpı on üçe eşittir. Yani ikinin karesi çarpı on üçün karesi, iki dışarıya çıkabilir. on üç de dışarıya çıkabilir. Buradan da ne gelir? yirmi altı gelir. Yani bu sayımızın değeri neymiş? yirmi altıymış. Şimdi şeyi yapalım. Kök içerisinde üç yüz yirmi dördü yapalım. üç yüz yirmi dördü yazdık. ikiye böldük. yüz altmış iki. ikiye böldük seksen bir. ikiye bölünmez. üçe böldük yirmi yedi. üçe böldük dokuz. üçe böldük üç. üçe böldük bir. Yani burada ne geldi çocuklar bize? Kök içerisinde iki üzeri iki çarpı üç üzeri dört olarak geldi bu ifadenin değeri. Şimdi kök dışına çıkarttırırken Biz burayı ne yapalım? ikinin karesi dışarıya iki olarak çıkabilir. Yani iki olarak yazılır. üç üzeri dört sayısı çocuklar seksen bire eşittir. seksen bir kök dışına ne olarak çıkar? dokuz olarak çıkar. Yani bizim ifademizin değeri ne oldu? on sekiz oldu. Ama ben dediğim gibi en başta da söylediğim gibi bu sizin için uğraştırıcı bir yöntemdir. En ufak bir işlem hatasında cevabınız yanlış olabilir. Bundan dolayı ezber yapmanızda bence fayda var. İç içe verilen kareköklü ifadelerde işleme en içteki kökten başlanır. Yani kök on altı dediğimiz ifade neye eşitti? Kök on altı sayısı dörde eşitti. E ne oldu burada? Kök içerisinde beş artı dört ifadesi geldi. beş artı dört ifadesi kök dokuzdur. O da neye eşittir? üç tama eşittir. Kök kırk dokuz ifadesi yerine yedi tam yazabilirim. E kök içerisinde iki artı yedi var. Buradan da ne gelir? Kök dokuz gelir. Bu ifade de üç tama eşittir. Kök içerisinde yine yedi eksi üç yaptığımızda kök dört geldi. Bu ifade de neye eşittir? iki tama eşittir. Kök içerisinde yüz kırk dört dediğimiz ifade on ikidir çocuklar. dört artı on iki neye eşittir? Burası kök on altıya eşittir. O da dışarıya, kök on altı sayısı da dışarıya dört olarak çıkabilir. Burada kök içerisinde beş artı dördümüz var. beş artı dört kök dokuzdur. Bu da dışarıya üç olarak çıkar. Burada ne kaldı? Kök içerisinde yirmi iki artı üç ifadesi kaldı. Bu da kök yirmi beşe eşittir. Bu da dışarıya beş olarak çıkabilir. Şimdi çocuklar birazcık üslü sayılarla ilgili bir işlemimiz var. Eğer bir sayının üzerindeki kuvvet çift sayıysa bu dışarıya direkt kuvvetinin yarısı olarak çıkabilir. Yani kök içerisinde üçün yirminci kuvveti varsa bu dışarıya üçün onuncu kuvveti olarak çıkabilir. Bunu farklılaştırabiliriz. iki üzeri on altı sayısı kök içerisinde ise dışarıya iki üzeri sekiz olarak çıkar. Mesela şöyle bir şey olsa, yani şöyle bir şey olsun, on altı üzeri beş sayısı olsun. Bu dışarıya çıkabilir mi? Çıkar çocuklar. Nasıl? Biz bunu kök içerisinde ikinin dördüncü kuvvetinin beşinci kuvveti yazarsak, yani on altı sayısı ikinin dördüncü kuvvetidir. Bu da bunun da beşinci kuvvetini aldığımızda kök içerisinde ikinin yirminci kuvveti olur. Bu da dışarıya iki üzeri on olarak çıkabilir. Şimdi aşağıda örneklerimiz de var.
beşin onuncu kuvveti çocuklar dışarıya direkt beş üzeri beş yani kuvvetinin yarısı olarak çıkabilir. Eksi bir sayının çift kuvveti ne olacak? Artı olacak. Yani bu sayımız kesinlikle artı bir sayıdır. Dışarıya da üç üzeri altı olarak çıkabilir. Şimdi yine ne demiştik? Kuvvetimizin yarısı olarak içerideki sayımız pozitif. Herhangi bir değişiklik yok. Bunun kuvvetinin yarısı yani eksi bir olarak dışarı çıkar. Bu sayı aslında nedir? bir bölü yedinin karesi kırk dokuz. Yani bir bölü kırk dokuz sayısı dışarıya bir bölü yedi olarak çıkar. O da yedi üzeri eksi bire eşittir. Şimdi dördün üçüncü kuvveti, ya hocam üç ikiye bölünmüyor. Hani üçün yarısını alamam dediğimizde ne yapıyoruz? ikinin ikinci kuvvetinin küpü. Buradan da ne gelir? ikinin altıncı kuvveti gelir. Kök dışına çocuklar bu da ikinin üçüncü kuvveti olarak dışarı çıkabilir. Şimdi bakalım. Kök yüz altmış dokuz dediğimiz ifade on üçe eşittir. Eksi, eksi kök yüz doksan altı dediğimiz ifade de on dörde eşittir. Eksi eksi olduğunda ne yapıyorduk biz? iki eksi birbirine artı yapıyordu. Toplamları buradan ne geldi? yirmi yedi geldi. Artı kök birimiz var. Kök bir de dışarı bir olarak çıkar. Toplamlarımız yirmi sekiz oldu. Şimdi eksi üçün karesi neydi çocuklar? dokuzdu. Hani eksi bir sayının çift kuvveti ne oluyordu? Artı oluyordu. Ne geldi buradan? Kök dokuz geldi. Artı buradan kök yirmi beş geldi. Eksi kök kırk dokuz. Topar-, toparlayacak olursak burası üçe eşittir. Burası beşe eşittir. Kök kırk dokuz da yediye eşittir. üç ile beş topladığımızda sekiz, yedi çıkarttırdığımızda bir olur cevabımız. Şimdi burada kök on altı ifadesi dörde eşittir. Kök otuz altı ifadesi altıya eşittir. Kök yirmi beş ifadesi de beşe eşittir. İşlem önceliğine dikkat etmemiz gerekir. altı kere beş otuz artı dörtten de ne gelir? otuz dört sonucunu elde etmiş oluruz. Kök dört yüz dediğimizde çocuklar bu neye eşittir? yirmiye eşittir. Bölü kök on altı dediğimiz ifade de dörde eşittir. yirmiyi dörde böldüğümüzde sonucumuzu ne olarak bulabiliriz? beş olarak bulabiliriz. Şimdi ilerleyen zamanda göreceğiz de burada köklü sayılarda bölme işlemi de yapılabiliyor. Kök dört yüz bölü kök on altı neye eşittir? Kök içerisinde yirmi beşe yani beş tama eşit olur.
Şimdi burada iki tane kökümüz var. seksen bir kök seksen bir dışarıya ne olarak çıkar? dokuz olarak çıkar. Ama dışarıda bir kökümüz daha var. Bu da dışarıya üç olarak çıkar. Eksi. Şimdi kök on altı şu ifade dışarıya dört olarak çıkar. Ama dışarıda bir kök daha var. Eksi kök dört dediğimiz ifade iki olarak çıkar. Bu işlemimizin sonucu ne geldi? Bize bir olarak geldi. Şimdi çocuklar aşağıda örneklerimiz var. Bunlarla devam edeceğiz. Aşağıdaki şekilde A B C D karesinin alanı yüz kırk dört santimetre kare. B F G karesinin alanı altmış dört olduğuna göre demiş. C G kaç santimdir demiş. Ne yapıyoruz burada? Hemen verilerimizi yerine koyalım. Alanı yüz kırk dört ise A B C D'nin alanı yüz kırk dört ise bir kenarı on iki gelir. B F G karesinin alanı altmış dört ise bir kenarı ne gelir? sekiz gelir. Bizden istediği ifade C G. C G şurasıydı. Şimdi burası on iki santimse buranın tamamı on ikiymiş. Buranın tamamı on ikiymiş. G B dediğimiz yerde sekizdir. Burası sekiz. E burasının tamamı on iki ise o zaman şu aradaki farkımız da ne olur? on iki eksi sekizden dört gelir. Şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şöyle bir temizleyelim. Burası on iki ise burası on iki, burası on iki. Az önce bulmuştuk. Buraya dört santim kalmıştı. G F sekizdir. F E sekizdir. O zaman toparlayalım şurayı. on iki, on iki, on iki. Yani üç tane on ikimiz ne yapar? otuz altı gelir. sekiz, sekiz, sekiz. üç tane sekizimiz yirmi dört gelir. Artı bir de şurada dördümüz var. Artı dördümüzü de eklediğimizde cevabımız ne olur? altmış artı dörtten altmış dört gelir bizim şeklimizin çevresi. Alan iki yüz yirmi beş santimetre kare olan kare biçimindeki bahçenin etrafına üç sıra tel çekilecektir. Buna göre kaç metre tele ihtiyaç vardır demiş. Eğer çocuklar bir karenin alanı, karenin alanı iki yüz yirmi beş ise bir kenarımız neydi bizim? Kök içerisinde iki yüz yirmi beşti. Yani bu da ne eşittir? on beşe eşittir. on beş, on beş, on beşten bunun çevresine gelir. Çevresi altmış santim gelir. Biz buraya üç sıra tel çekeceğimiz için üç çarpı üç çarpı altmıştan da ne olur? yüz seksen santim tele ihtiyacımız vardır.
dokuzun karesi karekökünün kaç katıdır demiş. dokuzun karesi dediğimiz ifade neye eşittir çocuklar? seksen bire eşittir. dokuzun karesi karekökünün kaç katıdır? dokuzun karekökünü dediğimiz ifade de ne eşittir? üçe eşittir. seksen bir sayısı üç sayısının yirmi yedi katıdır. Size şimdi şöyle bir ekstra da bilgi vereyim. seksen bir ve on altı sayıları özel sayılardır çocuklar. seksen bir ve on altı sayıları özel sayılardır. Neden? Karekökü, karekökünün de, karekökünün de karekökü olan sayılardır bunlar. Nasıl yani hocam? seksen birin karekökü vardır. dokuza eşittir. dokuzun da karekökü üçe eşittir. on altı sayısı da aynı şekilde. on altı sayısının karekökü dörde eşittir. dört sayısının da karekökü ikiye eşittir diyebiliriz. Bunları unutmayın. Alanı iki yüz elli altı santimetre kare olan karenin bir köşesinden dokuz santimlik kare kesilip atılıyor. Buna göre kalan şeklin çevre uzunluğu nedir? Şimdi bu kesip atma sorularına birazcık dikkat etmemiz gerekir. Şöyle, alan iki yüz elli altı ise bir kenarımız on altı, yani kök içerisinde iki yüz elli altı deriz. Bu da on altı, on altı, on altı şeklinde yazabiliriz. Karenin bir köşesinden dokuz santimlik ne yapmış çocuklar? Bir kare kesmiş, yani üçe üçlük bir karedir değil mi bu? Bir karenin köşesinden kesme işlemi yapıyorsanız bizim şeklimiz değişmez. Nasıl değişmez hocam? İşte burası neydi çocuklar? Tamamı on altı idi değil mi? Tamamı on altı idi. E buradan buraya ne kaldı? on üç kaldı. Burası on altı, burası on altı. Buraya da ne kaldı? on üç kaldı. E şimdi ben burada on üç topluyorum. E şurada kestiğim parça yerine burayı mı topluyorum? E burada kestiğim parça yerine de burayı mı topluyorum? Yani benim elimde ne oldu? on altı artı on altı artı on üç artı on üç artı üç artı üçten yine ne geliyor benim çevre dediğim şey? altmış dört geliyor. E eski haliyle bir değişiklik oldu mu? Olmadı. Yani siz karenin veya dikdörtgenin herhangi bir köşesinden kesik aldığınızda şu şekilde, ister kare kesin ister dikdörtgen kesin, bunun alanı değişir ama çevre uzunluğu kesinlikle değişmez. Ortasından keserseniz o zaman değişebilir. Onu da başka sorularda yaparız örnek olarak. Yukarıdaki, aşağıdaki şekilde A B kaç metredir demiş. A'dan B'ye kadar olan yer neye eşittir çocuklar? Kök dört yüz, yani yirmi metreye mi eşittir?
B'den C'ye kadar olan yerde kök altmış dört yani sekiz metre eşitmiş. O zaman A'dan B'ye kadar olan yerde ne kalır? on iki metre kalır. Kök yedi yüz yirmi dokuz sayısı çocuklar neyin karesidir dediğimizde, işte dedim ya, ezber muhabbetiniz olursa, ezberiniz ne kadar güçlüyse o kadar şanslısınız. E, yirmi beşten büyük olacağını biliyorum. E, yirmi altı olsa sonu altılı bir şey olur. Demek ki ne kalıyor bize? yirmi yedi kalıyor. yirmi yedi sayısı olarak dışarı çıktı. dokuz yüz dediğimiz sayı da nedir çocuklar? otuza eşittir. Toplamları da ne olur? elli yedi olur. Şimdi son basamağı, son iki basamağı sıfır olan sayılarla ilgili birkaç örnek yapalım. Mesela kök dört yüz, dört neyin karesidir? ikidir. ikinin karesidir. E, iki tane sıfır var. Bir tanesini alıp buraya koyduğumda ne oldu? yirmi oldu. E, dokuz yüz dedik. dokuz yüz. Buradaki dokuz kimin karesidir? üçün. E, iki tane sıfırdan birini koydum. E, burada ne var? bin altı yüz var. E, on altı kimin karesi? dördün karesi. E, sıfırlardan birini buraya koydum. Bu şekilde çocuklar aklınıza gelebilecek birçok sayıyı, hani son basamağı çift olan, şey, e, çift sıfır olan sayıları bu şekilde açabilirsiniz. seksen bir dışarıya dokuz olarak çıkar. E, sıfırlardan birini koyduğumuzda bu da doksanın karesi olarak yazabilirim. <coughs> Kök bir işleminin sonucu kaçtır? Kök bir dediğimiz sayı bire eşittir. üç ile biri topladığımızda kök dört mi yapar? Çarpı kök dört dediğimiz sayı da dışarı iki olarak çıkar. E burada bizim bir deneyimiz var. otuz iki çarpımız var. O da neye eşit olur çocuklar? Kök altmış dörde. O da dışarıya sekiz olarak çıkar. Yukarıdaki örneklerimizde hatırlıyorsanız ne yapmıştık biz? Bir sayı kök dışına çıkarken kuvvetinin yarısı olarak çıkıyordu. Yani üç üzeri altı ise bizim sayımız dışarıya üç üzeri üç olarak çıkacak. Yani x sayımız buradan üç gelir. E, Y sayısının yarısı sekize eşitse y sayısının kendisi nedir? on altıdır. Yani şurası on altı olacak. Dışarı çıkarken yarısı olarak çıkıyordu. X ile y'nin toplamı da ne gelir bize? on dokuz gelir. A bir basamaklı pozitif tam sayı olmak üzere kök A ifadesini tam sayı yapan değerleri bulunuz demiş. Yani ben buraya kök bir, kök iki, kök üç, kök dört, Kök beş, kök altı, kök yedi, kök sekiz, kök dokuz. Bu sayıları yazdım. Bir basamak dediği için. E, kök birin değeri bire eşittir. Kök dördün değeri ikiye eşittir. Kök dokuzluk değeri de üçe eşittir. A sayısını tam sayı yapan değerler bir, dört ve dokuz değerleri olarak söylenilebilir. Kök yüz litrelik meyve suyu dört kök dört litrelik şişelere dolduruluyor. Buna göre kaç şişe meyve suyu elde edilir? Kök yüz dediğimiz sayı çocuklar dışarı on olarak çıkıyordu. Yani on litre bizim meyve suyumuz var. E, kök dört litrelik şişeler nedir? iki litrelik şişelere doldurulduğunda ne olur? on bölü ikiden bize ne kadar? beş tane şişe lazım. Yani beş tane meyve suyu elde edilir. Kareköklülerle ilgili çocuklar şimdilik tam kare sayılarımız, hani bizim bir giriş konumuzdu bu. Burada sizin en öncelikli yapmanız gereken dediğim gibi yirmi beşe kadar olan sayıların karelerini kesinlikle ve kesinlikle ezbere bilmenizde çok büyük fayda var. Hem size hız kazandırma anlamında hem size pratiklik kazandırma anlamında ve hata yapmamanız konusunda sizin için çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.